Fen bilgisi dördüncü sınıf içinde su var mı deneyini yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler limon, domates, havuç, bıçak, bardak, iki adet kağıt havlu.
Evet. Burada limonumuz ve domatesimiz var. Burada da havucumuz var. Şimdi Musa, sence bunlardan en çok hangisinden su çıkar?
Domates, ay limon.
Neden?
Çünkü limon sıktım mı daha çok.
Evet. Ya e, limonun e, yapısına baktığımız zaman nasıl içi böyle gözenek gözenek yumuşak yani yumuş, ne kadar yumuşaksa o kadar suludur.
İkinci olarak domates.
Domates domates biraz daha e, az suyu vardır limona göre. Çünkü daha çok dış şey daha şey.
Havucun hiç suyu yok.
Havuçta neredeyse hiç su yok denecek kadar az yani. Bunu önce e, neyle başlayalım?
Limonla.
Limonla. Başla bakalım, limonu sık bakalım Musa. Bardağın içine.
Hangi bardağı sıkayım?
Fark etmez.
Ay.
Evet, sık sık Musa sık. Evet, Musa'nın gücünü de gördük bu arada.
Şu limon kabuklarını alayım.
Sık, boş ver kabuklarını. Evet, yaklaşık olarak ne kadar limon suyu elde ettik Musa?
Bu kadar.
Evet, gösterebilirsin bardağı. Evet, bu kadar limon suyu elde ettik. Şimdi sırada ne var Musa?
Domates.
Domatese geçelim. Evet, domatesten ne kadar su çıkacak bakalım.
Tamam. Limondan daha fazla çıkarsa
Zannetmiyorum.
ki ben de zannetmiyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi domatesten bu kadar su çıkıyor. Çünkü domatesin daha çok posası var. Suyu daha az. Evet, bunu da gösterebiliriz Musa. Bakalım. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi çok az çıktı. Şimdi e, esas havuca geldik. Havuçta ne kadar su var Musa? Sıkabiliyor musun? Önce ona bakalım. Musa.
Böyle biliyorum.
Musa sıkamıyor çünkü bunu sıkmak her baba yiğidin harcı değildir. Çünkü bu sert bir besin. Sıkılmıyor gördüğünüz gibi. Ancak bunu peçeteye, e, peçeteye tutarak bakacağız ne kadar suyu var. Böyle ucunu değdirelim. İlla ki bunda da su var. Bakın ıslanıyor. Evet, en çok su hangisinden çıktı Musa?
Limondan.
Limondan çıktı bu kadar.
Hala da çıkıyor.
Evet, domatesten bu kadar çıktı.
Ve havuçtan da gördüğünüz gibi sadece az bir şey ıslandı. Evet. Deneyimiz bu kadardı Musa.
Evet.
Deneyimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.